Selam herkese. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. <coughs> Biraz rahatsızım, öksürüyorum. Evet, şu anda Tesla'dayım. Ee, Mehmet Asır kardeşim kafasını dinlemek istedi. Kısa bir tatile çıktı. Arabasını da bana bıraktı. Havalimanından arabasını teslim aldım. Onun dönüşüne tekrar havalimanından arabasını teslim edeceğim. Yani e, bir anlamda valelik yapıyorum bugün. Valeyim. Yani biliyorsunuz biz görev adamıyız. Her şeyi yapıyoruz. Ümit kardeşimle beraber geldik.
Merhaba.
Ee, arkamızda da kameraman var. Mercedes de bizi takip ediyor. Onun arabasında biliyorsunuz onun bir hikayesi vardı. Ne hikayesiydi? Şey hikayesiydi o. E, far hikayesi. Uğraştık, gittik, geldik, didindik. Farı en sonunda garanti dahilinde yaptıracağız. Şu anda da Stuttgart Havalimanı'ndayız. Stuttgart'ın içine gidiyoruz. Stuttgart'ın içinde e, kameramanın Mercedes'i bırakacağız. Ondan sonra bizim bu arabayla tekrar mahallemize döneceğiz sevgili dostlar. Evet, uzun bir süreden beri e, video yapmadım. Bu anı bekledim. Tesla'nın biraz da zaten biliyorsunuz tadını çıkarayım dedim de bu arabayla ben beş altı kere Türkiye'ye gittim geldim. İnşallah yakında tekrar bir Türkiye yolculuğumuz olacak. Planlıyoruz daha, şu anda bir şey belli değil. Şöyle bir ön tarafa çevirsem ben yolu bakın. Hem konuşalım hem gidelim sabah sabah Stuttgart trafiğinde sevgili dostlar. Evet dostlar. Kameranın ayarını biraz zorlandık yaptık ama kenara çekmek zorunda kaldık. Şimdi de bakalım yola çıkmak için arkadan gelenlerin bize yol vermesini bekliyoruz ve verdiler. Evet. Kardeşimin biraz kafa dinlemesi lazım. O da kendine bir kısa bir dediğim gibi tatil ayarladı. Gitti. Bana da dedi abi arabayı sana vereyim. Ee, ben hiç uğraşmayayım arabayla. Tamam dedim. Biraz evvel dediğim gibi dönüşte de onu alacağım. Arabasını teslim edeceğim. Evet, şu anda <clears throat> Stuttgart trafiğinde istikamet Stuttgart Mercedes-Benz servisine gidiyoruz. Şurası da benim arkası eski çalıştığım yer. Burası. Güneşli bir hava fakat hava soğuk.
Şarjımız da yüzde otuz dokuz. Bu bize yeter. Şu anda da eksi bir derece Stuttgart'ta. Trafik de ileride tıkandı. Normal bu saatlerde. Ee, yüzde otuz dokuz şarjımız var. yüzde otuz dokuz şarj beni, benim işimi görür bugün. Neticede gider bir Tesla süper şarjla ben bunu şarj edebilirim. Çünkü başka tarafta demiyorum, telefonumda uygulama yok. Ama Tesla'ya girdiğin zaman süper şarja, prizi taktığın zaman prizi tanıyor. O yüzden bir problem çıkmaz. Türkiye'ye kadar gitmedikten sonra. Evet. Arkadaşlar Tesla alışık olmayan bir kişi için kullanması hakikaten zor ama alışık olan bir insan hiç yabancılık çekmiyor. Ben dediğim gibi dört beş kere bunda Türkiye'ye gidip geldim. Hatta en son e, Sırbistan'da beş gün kaldık bu E N P'lerle ilgili. O yüzden Tesla'ya ben yabancı değilim. Bakalım şimdi istikamet e, Stuttgart'a gidiyoruz. Gidebilirsek. Orada randevumuz vardı bizim ama saat dokuz gibi herhalde yetişiriz. Şu anda da saat sekiz buçuk. dokuzda e, arabayı bırakacağız orada. Bakalım ne diyecekler bize. Ondan sonra Tesla'yla devam edeceğiz sevgili dostlar. Stuttgart trafiğine hep beraber bir girelim. Stuttgart trafiği bayağı sabah sabah. Tabii herkes işe gidiyor. Ee, biraz sıkışık bu saatlerde sabah ve akşam. Evet. Vallahi Tesla'nın şu anda kilometresi yüz on sekiz bin beş yüz doksan bir. Bazılarına ipucu olsun. Çünkü Mehmet bazı zaman beni o arabamın kilometresi tahmin edin diye biliyorsunuz bir yarışma yapıyor. Şu anda arabanın kilometresi yüz on sekiz bin beş yüz doksan bir. Bakalım o gelene kadar bu arabanın kilometresi kaç olacak? Sana limitsiz kredi dedi. İstediğin kadar gezebilirsin arabayla dedi. Ben de bakacağım. Yani e, Türkiye istersen Bulgaristan Türkiye'ye git diyor bana. Ama yalnız oraya gidemeyeceğim için buralarda Tesla'nın bir haftada olsa keyfini çıkaracağım arkadaşlar. Gerçekten bu arabayı kullanmak zevk. Dediğim gibi ben arabamı aldığım zaman e, elektrikli arabalar pandemi döneminde bu kadar popüler değildi. Ama şu anda popüler, almasaydım. E, Tesla birçok kişinin hoşuna gitmiyor. Ama e, kullananlar da vazgeçemiyor. Çok da kullanan var. Yani dediğim gibi Tesla diyorsun kaç kilometre gidiyor diyor. bin kilometre ise gidebilecek misin? Gidemeyeceksin. Onun için bu mesafenin pek fazla bir önemi kalmıyor arkadaşlar. Evet, şu anda yüzde otuz dokuz şarj var.
Dediğim gibi bu şarj bizi bugün idare eder. Etmezse de en yakın Tesla, Tesla Süper Şarjı buradan bastığınız zaman yeri görebiliyorsunuz. Tesla Süper Şarj'ın yerini. yüz elli iki kilometre gider diyor şu anda. Tesla yüzde otuz dokuzda yüz elli iki kilometre yol yapar. E biz bugün bunu yapamayacağımıza göre o kadar pek fazla bir acelemiz yok. Evet, Stuttgart'ta bugün karlı bir gün. E, Schwarzwald tarafında zaten e, müthiş kar yağmış. Ama şu anda Stuttgart bayağı soğuk. Sıfırın altında ve arabaların üzeri buz tutmuş durumda sevgili dostlar. Stuttgart'ın şimdi içine gideceğiz. Biz Stuttgart'ın sabah trafiğini de sizlere göstereyim. Vallahi Deniz Ege Asil'le de e, öpüştük. <laughs> Vedalaştık. Onu bir de haftaya görüşmek üzere. Onu da yolcu ettik. Hayırlısında gidip gelsinler. Arkadaşlar geldikten sonra yine çok büyük bir sürprizler var. Yine eski günlere dönüyoruz. Yayınlar başlayacak, videolar başlayacak. Yani bayağı aktif olacağız. Ayın yirmi altısından sonra arkadaşlar. Yani bazı takipçiler soruyor, abi nerede eski konuklu canlı yayınlar? Olmuyor mu? Ne zaman olacak? Ne zaman Türkiye'ye gidiyorsunuz? İşte onların bu kafasındaki soru işaretlerini bu ayın sonuna doğru çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Büyük bir değişim olacak. Bizim bu formatlarda, bu yayınlarda. Sağ taraftaki arabanın da aynasını götürmüşler. Adam aynayı kapatmadığı için şurada böyle şu ayna, birisi götürmüş aynayı. Kamyon veya bir arabanın biri o aynayı götürmüş. Görünmez kaza. Görünüyor şu anda görünmez kaza. Evet.
Güneş var.
Stuttgart, evet bayağı güneş var. Ümit, Stuttgart'ın içinde da bizim bulunduğumuz yer soğuk yani. Şu anda eksi iki derece oldu. Eksi birde havaalanında eksi iki derece. Tabii şimdi biraz sonra uçak havalandığı zaman eksi kırk dereceye çıkacak o. <laughs> Havada eksi otuz beş kırk derece. Onlara tabii de-icing unit deniliyor İngilizce'de. Uçak yerdeyken uçakla, uçağı alkolle yıkıyorlar. Yukarıda buz tutmasın diye. Evet, kameraman bakıyorum. Kamera aynadan bakıyorum. Kameraman bizi kaybetmesin. Kameraman buraları bilmiyor çünkü. Bir de onu aramayalım. Aramızda bir araba girmiş. Neyse, kaybetmeyiz kameramanı.
Evet, sinyali verdiğimiz zaman arka tarafı gösteriyor. Arkadan araba geliyor mu gelmiyor mu diye. Bakalım. Şöyle kameramanı kaybetmeden iki araba gidelim arkadaşlar. Arabamızı bırakacağız. Ondan sonra bir kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan sonra da bakacağız programa. Ne yapacağız, neler yapacağız sevgili dostlar. Canlı yayın da yapabilirim. Açarım da canlı yayın ama şimdi aslında şimdi açacaktım canlı yayını. Fakat çok erken, bir de iş günü. Kim seyredecek? Onu düşündüm. O yüzden canlı yayın pek etkili olacağını zannetmediğim için video yapayım dedim. Ama ileride canlı yayın da yapabilirim. Böyle bir soru cevap canlı yayını yaparız bir akşam saatinde yine bu arabadan. En azından kardeşimizin yokluğunu belli etmeyiz arkadaşlar. Canlı yayınlar, e, konuklu yayınlar gırla gidecek artık bu aydan sonra. Bayağı etkili olacak yani. YouTube'daki hareketlerimiz. Bu da benim eski firmanın şeyi. Kamyonu o kullanan da benim arkadaşım.
Ha.
Kornayı çalmadım. Çalsaydım belki bakacaktı, neyse. Bastım da çalmadı yani. İstediği zaman çalıyor Tesla. Yani kor, kor, tanıdığına korna çalıyor.
<laughs> Tanıdığına korna çalıyor.
Kendi tanıdığına çalıyor. Benim tanıdığıma korna çalmıyor. Çalmadı. Evet.
<laughs>
Ekran ne kadar güzel değil mi? Her şeyi görebiliyorsun bu ekrandan yani e, bildşirmden.
Evet. Ama işte anlaman lazım yani.
Tabii tabii ya, zaten teknolojiyi beceremeyen adam ya bu arabayla zorluk çeker.
Evet. Zorluk çeker.
Hatta yolda bile kalabilir. Ben bu arabayla yani eksi birle şarja girdim Slovenya'da. Eksi birdi. Gazdan ayağımı çektim. Eksi e, şey artı oldu. Bir oldu yani. Eksi birle ben bu arabayla Slovenya'da şarj ettim. Yani yolda kalacağım falan diye bir olay olmuyor arkadaşlar. Yok. Soldan çıktığımız, indiğimiz yerde soldan gitsek şu kartın tam içinden geçecektik. Yani böyle şeyden geçecektik ama yine şu kartın içine gireceğiz. Şimdi Charlotte Plaza iniyoruz.
Kırmızıda geç.
Ha, kırmızıda geçer o. O şeydir, Forsayımlı. Tanımıyor buraları.
E, lambayı da mı tanımıyor?
Hmm, görmüyordur. Yeşil zannetmiştir onu. Evet. Sabah sabah güzel oluyor bu tür şeyler. Şimdi bak Ümit, gaza basıyorum gidiyor. Gazdan ayağımı çekiyorum. Araba duruyor, duruyor yani.
Frenliyor.
Frene basmaya gerek yok. O yüzden balata ömrü ne kadar diye soranlara daha balatalar tertemiz duruyor. yüz yirmi bin kilometrede.
Elektrikli ştapla kullananlar bilir.
Elektrikli ştapla kullananlar, forklift kullananlar, Türkçesini onun bilmiyorum. Çünkü bunu Türkiye'den de seyrediyorlar bize.
Ha.
Hani böyle paletleri kaldırıyorsunuz ya, onlar, onun adını şimdi ben bilemiyorum. Yorumların altına yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Onun adını.
Evet, şimdi bu şeylerin, e, Tesla'ların yeni modelleri çıktı. Juniper'lar çıktı. Fiyat bayağı farklı ama bayağı teknoloji daha fazla onlarda. Yani bu cep telefonu gibi düşün. Devamlı yeniliyor, yenisi çıkıyor. <coughs> Stuttgart'ın içine girmek üzereyiz sevgili dostlar. Size de Stuttgart'ın içini gösteriyorum. Sizle, e, siz de benle beraber geziyorsunuz. Tesla ile Stuttgart turu diye e, tanımlayabilirsiniz bu videoyu. Evet, burada Elon Musk sağ taraftan bizi kontrol ediyor. E, bu, o kontrol etmese burada kamera var. Kamera siyah gözüküyor ama bu kamera şu anda kaydediyor, çekiyor. Yani bu ne demek? Mehmet Hasan'ın arabasında kimse gizli konuşamaz. Anında yakalanır demek.
Ha, o kameradan o dinleyebiliyor.
Tabii öbür kameradan da Elon Musk ne yapıyorsunuz, ne var ne yok diyor. Aa, bu ne koymuşlar buraya? Luna Park koymuşlar şu kartın içine.
Evet, güzel.
Evet.
Schlossplatz'ın orada.
Evet. Biz buradan sağdan gitmemiz lazım. Kameraman bizi kaybetmesin. Arkamızda galiba. Değil mi? Arkamızda o.
Ben ben gö ha evet evet.
O arkamızda. Sağ sinyal verelim. Çünkü bir araba arkamızda olsaydı, yani aramızda bir araba olsaydı o yanlışlıkla başka tarafa gidebilirdi. Biz buradan sağdan en kestirme yoldan hedefimize ulaşacağız. Pek fazla kalabalık değil Stuttgart trafiği. Güzel geldik buraya kadar. Evet, arkada gösteriyor da. Arkayı gösteriyor. Kameramanı yani o takip ediyor, biz takip etmesek bile.
Aa, şimdi oldu. Hmm, anladım.
Sinyal verdiğin zaman Tesla'larda sağ sinyal veya sol sinyal verdiği zaman hangi tarafa sinyal verdiyse o oranın arkasını gösteriyor. Şuraya da bastığın zaman kayda başlıyor. Mesela burada bastığım zaman burada bir sürü geçmiş kayıtlar var. Geçmiş kayıtları, mesela kaza yaptım mı, kim arabanın yanına geldi, kim arabanın içine baktı.
Kontrol edebilir.
Evet, kameraman döndüyse biz de dönelim.
Şeyde eskiden eee körebe oynuyordun ya, önümde, arkamda, sağımda, solumda.
Nerede? Önümde arkamda da aynı böyle işte bu e, körebeyi teknolojiyle birleştirdiler.
<laughs>
Aa, buradan bak geçiş vardı, kapatmışlar bunu.
Evet.
Değil mi? Sol tarafa geçiş vardı, burayı kapatmışlar.
Evet.
Trafik tıkanmıyor. Biz şimdi bu yoldan ileriden sola döneceğiz. Heilbronner Straße'ye. Yani oradan açmışlar, oradan. Oradan açmışlar. Bakalım biz de buradan gideceğiz. Şimdi ileriden biz de sola dönelim. Heilbronner Straße'ye görelim. Stuttgart'ı. Stuttgart'ın bir tadını çıkaralım.
Burası Staatsgalerie.
B on dört. Biz bu sola gidelim.
Evet, biz buradan böyle sola döneceğiz. Biz buradan sola gireceğiz.
Hmm.
Evet, burası ileride şurada şu binaların arkası Türk Konsolosluğu. Yanıma araba gelince kameraman geldi zannettim. Bak şeyleri bile, Baustelleri bile gösteriyor.
Arkada da. Hmm.
İnşaatları bile gösteriyor. Biz buradan böyle sola girmemiz lazım. Evet, sizi Stuttgart'ın Bahnhof'un önüne götürüyorum arkadaşlar. Bu Bahnhof'un bitmeyen çilesi Stuttgart yirmi bir daha bitmedi. İnşaat halinde yıllardan beri. Daha ne kadar sürecek bilemiyoruz. Şunun önünden bir geçelim de hep beraber görelim bakalım Stuttgart'ın merkezini arkadaşlar. Evet. Bayağı şu kaç tane vinç var burada. Yıllardan beri çalışıyorlar. Kaç milyar euro insanlar burada protesto yaptılar.
Evet.
Yani e, bu kadar masraf niye diye, ama tabii e, büyük şehirlerde biraz da şehirleri modernize etmek durumundalar. Hiçbir şey eskide kalmıyor. Onun için teknolojiye uymak lazım arkadaşlar. Nasıl biz cep telefonu kullanıyoruz, elektrikli araba kullanıyoruz. Onlar da bir şekilde kendilerini ilerletmeleri lazım. Modernlik açısından. Evet, Stuttgart'ın ana tren istasyonuna geldik. Burası tam Stuttgart'ın göbeği. Sol tarafta meşhur Stuttgart'ın Königstraße'si, alışveriş merkezlerinin olduğu yer. Burası tam Stuttgart'ın göbeği. Sağdan da otobüs geçiyor, geçsin. Yıllardan beri devam eden bir inşaat. Stuttgart'ı görmedim diyenler buyurun görsünler arkadaşlar. Burası Stuttgart. Bakalım şimdiki buradayım. Buradanki istikametimiz Mercedes'in servisi.
Bizim şey de sol tarafta işte.
Ne?
E, tren, e, trencilerin, tren kullananların e, toplantı yeri.
Burası.
Bürosu. Karşısı.
Bundesbahn'ın. Bundesbahn.
Hı, Deutsche, Deutsche Bahn.
Ha, Deutsche Bahn. Deutsche Bahn. Arkadaşlar Ümit'te e, Lokführer tren kullanma ehliyeti var.
Lokführer.
Ama şu anda kullanmıyor. Vagonları daha birleştirdik. <laughs> Çünkü onun kursuna gitti, okuluna gitti. Ehliyetini aldı.
Bir sene.
Bir sene evet şeye e, sanki injeniyör çıkacaksın değil mi? Bir sene sana şey veriyorlar. Ne gibi bir işlemler yapıyorlar Ümit?
O önce bir trafik iş- işaretlerini gösteriyorlar.
Evet.
E, raylarda e, mıknatıslar var.
Evet.
Ayağınla ikide bir e, otuz saniyede bir ayağını basıp kaldırman lazım.
Evet.
Senin yani bilincinde olduğunu anlaması için sistemin, yoksa frenliyor.
Evet.
Ondan sonra işte devamlı testlere giriyorsun.
Evet.
altı haftada bir filan test yapıyorsun.
Evet.
Ondan sonra büyük testler var. Zaten ilk başta alınmadan önce Çok büyük bir test yapıyorsun. Dört buçuk saat Karlsruhe'ye yolladılar beni.
Evet.
Dört buçuk saat e, bayağı suyunu sıkıyorlar yani. Doktor muayenesi, ondan sonra bilgisayarda işte reaksiyon testi, ne bileyim e, formlar gösteriyorlar, formları çeviriyorlar.
Testi.
E, hangi resim hangisi diyor.
Evet.
Değişik değişik şeyler.
Evet.
Onları yaptıktan sonra e, Skype'le Münih'ten e, biri bağlanıyor.
Evet.
Ondan sonra testin sonucunu söylüyor.
Hı.
Ondan sonra eğer iyiysen başlayabiliyorsun. Başlayabiliyorsun. İyi değilsen diyor iyi değil, bir daha yap veya değmez.
Bitir. Değmez.
<laughs>
Değmez diyor. Neticede zor bir olay yani.
Bayağı yani zor. Yapılmayacak bir şey değil. İnsanoğlu her şeyi yapıyor ama bayağı zor.
E, yapıyor da ama uğraşman lazım yani.
Tabii canım. Değil mi? Dört buçuk saat hiç nefes almadan bir odaya giriyorsun. Tek başınasın odada.
Evet.
Bilgisayar var. En azından e, üç buçuk dört saat orada bilgisayar başındasın.
İnsan yani kafayı yer ya orada üç dört saat bir şey.
Sana bir de mesela haritayı gösteriyor.
Evet.
Haritada dört beş yer gösteriyor. Mesela diyor kilise, Bahnhof, hastane, taksi durağı.
Evet. Hı.
Ondan sonra söndürüyor. Orada bir soru geliyor. Mesela diyor e, Bahnhof neredeydi?
Evet.
Ondan sonra parmağınla göstermen lazım. Onun e, uzaklığına göre sana puan veriyor. Eğer hiç tutturamazsan, belirli bir çemberi tutturamazsan hiç puan vermiyor.
Evet.
Tam tutturursan üç puan, biraz dışındaysan iki puan, biraz daha dışındaysan bir puan filan, ona göre işte değerlendirmeler var.
Evet.
Ona göre sonuç çıkıyor.
Değer mi onu yapmaya o kadar riske girmeye?
Ya değer tabii, çünkü yani güzel ödüyorlar, aylıkları güzel.
Evet. Evet.
Ee, ama o şeyde yapmayı seven biri olması lazım. Sabahın köründe mesela bir vagon yetmiş metre.
Evet.
Bizde mesela Esslingen'de ekseriyetle üç vagon oluyor.
Evet.
Esslingen Stuttgart arası filan.
Evet.
üç vagon iki yüz on metre.
Evet.
Sabahın köründe mesela kafadan atıyorum treni alacaksın. Trenler tabii tam Bahnhof'ta değil.
Evet.
Aralarda bir yerde. Oraya kadar gece ya da sabah dörtte mesela gidiyorsun.
Evet.
Treni buluyorsun. Etrafında dolanıyorsun. Görünürde bir e, sakatlık var mı? Kablolar aşağı sarkıyor mu? Mesela üst teller burada da görünüyor. Sol tarafta mesela üst tellerde, trenlerde yüz bin volt.
Evet. Evet.
Yani uzaktan bile çekiyor. Onun için yaklaşmaman lazım. Ee, orada sarkan kablo var mı? Bir şeyler var mı? Onlar bittikten sonra fren testi yapıyorsun trenle.
Evet.
Her şey tamamsa e, tabletini alıyorsun. Hem tablet hem telefon devamlı yanında. Çünkü e, kazalar olabilir. E, çocuklar raylarda oynuyor olabilir. E, Herhangi bir şey olduğu zaman hemen oradan bildiri geliyor zaten. Eğer insanlar raylardaysa zaten hemen bütün trenlere stop şeyi geliyor.
Emre.
Bütün herkes duruyor.
Evet.
Sorun kalkmadığı sürece herkes duruyor.
Tabii bunlar senin yanında olmadığı zaman herkes dururken sen gidersin yani. Ondan sonra sonucuna da katlanırsın yani.
Tabii, tabii. Ya o zaman suçlu olursun tabii.
Yani düşünebiliyor musun? İ S'ye gidiyorsun. Hani diyorsun ya reaksiyon hemen frene basma lazım.
Ya.
Düşünebiliyor hemen frene bassan İ S'de ne olur? Bütün vagonda İ S olur A B C.
Of, it's Bizdekiler mesela S-Bahn yüz kırk gidiyor.
Evet. Evet.
Ee, öbür trenler, İ C E'ler tabii çok daha hızlı gidiyor. Bizde mesela birini gördü mü, frene bastı mı bir kilometre sürüyor durman.
Durması.
Bir kilometre.
Evet.
Tabii eğer yirmi ile otuzla gidersen ayrı dava da ama hızlı gidersen bir kilometre sürüyor.
Evet.
E, İ C E'lerde yani kendiniz hesaplayın. <laughs>
Evet. Bayağı yani şey bir iş böyle. Yani tabii dediğin gibi yapılmayacak bir şey değil de ve meşakkatli bir şey. Yani uğraş, uğraşman gerekiyor.
Ya.
Mücadele vermen gerekiyor. Evet. Evet, gelmiş bulunuyoruz Mercedes servisine. Tesla ile Mercedes servisine giriş yapacağız arkadaşlar. Bakalım ee, bizim kameramanın arabasını bırakacağız oraya. Ne diyecekler? Arabayı bir içeri bırakalım. Ondan sonra konuşalım. Videonun da kapanışını yaparız. Diyeceklerine göre arkadaşlar bakalım ne diyecekler. Şuradan bir yerden giriyorduk. Galiba güneş de geliyor. Şuradan giriyorduk.
Şurası. Evet, burası.
Evet, buradan sağa giriyoruz. Bunlar da çekici de Mercedes getirmiş. Bayağı dolu bugün burası. Evet, Mercedes'e geldik.
Burası.
Heh, ben bu şuraya mı gireyim?
Boş yer var hemen şurada. Ya da arkalara gideceğim.
Şöyle arkalardan bir dolaşayım. Şuradan. Ee, geçen geldiğimizde bu kadar araba yoktu. Cuma'ydı herhalde. Şimdi burada bir yere park edelim. Bakalım bize ne söyleyecekler. Şöyle girsek şöyle olur mu?
O tarafta da var.
Dur bakalım, şurada bir boş yer var. Girişi neresiydi burası? Şu karşısıydı değil mi giriş?
Karşısı ya.
Orada yer yok mu? Bak girdi orada şey.
E dedim ya sana orada yer var diye işte.
Ee, bak şey girdi oraya. Bizim kameraman girdi.
Tabii.
Kameraman girdi mi oraya? Kameraman oraya girdi. Ben, biz de şuraya gireriz. Evet. Şöyle bakalım, Mercedes'e geldik. E şöyle geri geri gireyim ben de buraya o zaman. Kameramanın arkasına. Yer fazla oldu mu?
Bak şu başa girsene işte rahat.
Başa mı gireyim?
E tabi daha rahat.
Başa girelim, evet.
Düz de girebilirdin oraya.
Çıkmamızda, çıkmamızda, inmemizde, binmemizde kolay olur arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir geri geri yanaşalım Tesla'yla. Amcam da kapısını açık bırakmış orada.
Olsun, nasıl dört tane kapısı var.
Bak ben iyice sağa taşıyorum çünkü onun ee, şeyliği yüzünden. Kapısını açık bıraktı. Neyse. O da diyecek ki bula bula burayı mı buldunuz diyecek. Evet. Mercedes'e geldik. Bakalım bir içeri girelim. Ne diyecekler. Ondan sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. En azından e, bakalım ne olacak. Onun bilgisini verirse. Mercedes'te işler nasıl yürüyor onu da bilin. Mercedes alacaklar. Mercedes aracı olanlar. Evet bakalım bir içeri girelim şimdi. Evet arkadaşlar, Mercedes'e geldik. Mercedes'i bıraktık. Ne dediler? Kameramanın arabası. Kameraman sen konuş. Mikrofon sende. Ne söylediler?
Bakacağız dediler. Haber vereceğiz sana.
Evet.
Telefon edecekler.
Yani arabayı inceleyecekler.
E, söyleyecekler.
Bu arada kundendisini de yaptıracak. O
Bunun neyse de zamanı geldi. Onu da yaptıracağım.
gelmişken kundendisi de yaptırsın. Ee, yani araba burada tip top çıksın. Bu far meselesi, far meselesi de bitsin.
İnşallah hayırlısı.
Çünkü tek avantajımız tutunacağımız dal iki sene Junggeşlerlerin iki sene e, garantisi olması. O iki sene garanti bizim kameramanı kurtardı. Gerçi Kundendis parası ödeyecek de ama ötekini bilmiyorum. Herhalde ödemez. Öderse de küçük bir rakam öder. Evet arkadaşlar, e, biz Tesla ile e, sürüş zevkine devam ediyoruz. Gideceğimiz bir iki yer daha var. Buradan tekrar Mehmet Asır kardeşime hayırlı yolculuklar diliyorum. Bu videoyu seyrederse ona bundan selam olsun. Zaten o bizi görüyor, burada kameralar var. O ileride bakacak biz yani arabada ne konuştuk, ne yaptık. Sağa mı döndük, sola mı döndük. Her şey kontrol altında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Hayırlı günler diliyorum. Stuttgart'tan hep beraber el sallayalım.
Tschüss.